Bu maymun pençesi üç dileği gerçekleştirebilir. Her dilek gerçekleştiğinde pençesinin bir parmağı kıvrılır. Yaşlı bir kadın pençeyi aldı ve büyük bir servet dileği diledi. Birkaç gün sonra merdivenlerden düştü ve öldü. Kocası büyük bir hayat sigortası ödemesi aldı. Ancak paraya sahip olmasına rağmen karısını kaybetmek onu mutlu etmedi. Cenazesinin ertesi günü yaşlı adam maymun pençesini alıp karısının tekrar yaşaması için dilek diledi. O anda ışıklar karardı ve karısının onu çağırdığını duydu ama onu bulamadı. Haftalar sonra tabutunun çakılı olduğunu hatırladı. Yeniden yaşasa bile dışarı çıkamazdı. Böylece yaşlı adam hemen mezarlığa gitti. Oraya vardığında karısının mezarını kazmaya başladı. Gerçekten tabuttan tıklama sesleri duydu. Çivileri söktü ve tabut kapağını kaldırdı. Sadece karısının çoktan çürümüş olduğunu gördü. Karısını çok sevmesine rağmen adam umursamadı ve onu öptü. Şaşkınlıkla döndüğünde karısı aniden ona saldırdı. Yaşlı adam korkuyla mezardan fırladı. Yeniden canlanan karısı bir zombiye dönüşmüştü. Hemen bir kürek aldı ve onu tekrar mezara itti. Ardından maymun pençesiyle ikinci dileğini diledi. Karısının tekrar ölmüş olmasını istedi. Dileğini diledikten sonra karısının mezarı eski haline döndü. Ama kısa süre sonra yaşlı adam artık yaşamak istemedi. Üçüncü dileğini diledi. Bir katilin hayatını sona erdirmesi. Dileğini dilediği anda yakınlarda bir araba kazası oldu. Sürücü kaçak bir kadın katildi. Ağır yaralı bedenini yardım için yaşlı adamın evine sürükledi. Yaşlı adam onu nazikçe içeri aldı. Ertesi gün katil iyileştiğinde gitmeye hazırlanıyordu. Ama yaşlı adam onu durdurdu ve onu öldürmesini istedi. Ama o profesyonel bir suikastçı değildi. Tek öldürdüğü kişi terminal hastalıklı kocasıydı. Onu daha fazla acı çekmesin diye öldürmüştü. Yaşlı adamın isteğini reddetti. Yaşlı adam ona eğer kabul ederse maymun pençesinin onun herhangi bir dileğini yerine getireceğini söyledi. İnanmadı ve pençeyi şömineye attı. Yaşlı adam pençeyi almaya çalışırken vücudu birden yanmaya başladı. Yanan acısını dindirmesini istedi. Sonunda onu vurup öldürdü. O anda maymun pençesinin tüm parmakları açıldı ve dileklerin sıfırlandığını gösterdi. Kadın artık pençenin yeni sahibi oldu. Pençenin gerçekten dilekleri gerçekleştirebileceğini fark etti ve hemen kocasının cesedinin bulunduğu morga koştu. Kocasına fısıldayarak tekrar yaşamasını söyledi. Ama adını söylemediği için etrafındaki tüm cesetler aniden canlandı.